Milliyetçi Hareket Partisi bu süreç içerisinde özellikle çözüm sürecinde düşünce birliği içerisine bulunan üç siyasi partinin bir araya gelerek altmış üçüncü hükümeti kurmaları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dört yüz yetmiş milletvekili ve yüzde kırk sekiz nokta dokuz oy oranıyla güçlü bir koalisyon hükümetini oluşturabilirler. Bunları denemelerinde yarar vardır diye ifade etmişizdir. Bu görüşlerimiz hala devam etmektedir. Tabii üç siyasi partinin bir arada bir koalisyon oluşturması halinde Milliyetçi Hareket Partisi konumu ne olacaktır dediğimizde Milliyetçi Hareket Partisi'ne de ana muhalefet görevi düşmektedir. Demokraside iktidar da vardır, muhalefet de vardır. Eğer bu iktidar oluşursa Milliyetçi Hareket Partisi'ne bir ana muhalefet görevi düşmektedir. Bunun dışında kurulabilecek olan herhangi bir hükümete destek verecek gibi görüşmelerimizde bir sözümüz olmamıştır. Bunu açıklıkla da ifade ediyoruz. Süreci takip ediyoruz. Görüşmelerden sonra bizlerle tekrar görüşme ihtiyacı hissederlerse görüşmeyi uygun bulabileceğimizi de ifade etmişizdir. Aynı şekildeki düşüncelerimizi bu süreçte de tekrarlama imkanı bir kez daha bulmuş olacağız.